WhatsApp hattımızda video sorularınızı bekliyoruz. Ekranda WhatsApp hattımıza ulaştırabileceğiniz irtibat numaraları var. İşte o sorulardan birisi ekrana geliyor, görelim.
Babam kredi çekip kurban kesmeyi düşünüyor. Ben olmaz dedim, faiz var dedim ama e, faizsiz ne var ki diyor. Uyardım, haram dedim, günah dedim ama hala kararlı. Kredi çekip kurban kesmeyi düşünüyor. Siz ne dersiniz hocam? Sağ olun, teşekkürler.
Evet, babam kredi çekip kurban kesmek istiyor. Kabul olur mu bu şekilde yaptığı ibadet? Buyurun hocam.
Efendim bu yolla kurban kesmeye hiç hacet yok. Kesmeyelim. Kesmeyelim daha iyi. Ee, yani kurban keserken Allah'ın öğrettiği şu duayı okuruz. İnne salati ve nusuki ve mahyaye ve memati lillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, kurbanım, malım, canım, yaşamam, ölümüm, alemlerin Rabbi Mevlam senin içindir. Ya kurbanı keserken her emrin başım üzerine ya Rabbi, dileseydin canımı verirdim ama kurban olma niteliğinde bir hayvanın boğazlanmasını emrettin, onu yerine getiriyorum. Canı canan dilemiş vermemek olmaz ey dil, ne niza eyleyelim, ol ne senindir ne benim. Canımı canan dilerse kurban canıma, can nedir ki manı kurban etmeyem cananıma. Halkı alem ayid için yılda bir kurban keser. Bense ya Rab dem bedem, saat be saat kurbanınam.
Ya.
Yani ya, ahali yılda emrin olduğu için bir kurban keser. Ben saat be saat, gün be gün kurbanınım. Her emrin başım üzerine. İyi ama kredi çekiyorum. Hani hem böyle söylüyorum hem öyle yapıyorum. O yüzden gelin kredi çekerek kurban kesme yoluna gitmeyelim.
Peki hocam, yine bir kurban sorusu var. Ee, izleyicimizin sorusu. Pınar Hanım soruyor, diyor ki eşimin ailesi yoksul, kurban kesecek durumları yok. Biz de orta halli bir aileyiz. Ee, ben de çalışıyorum. Eşim bir kurban bize, bir kurban ailesine kesmek istiyor. E ben çalışıyorum, kendim için de kurban kesmek istiyorum ama eşim kabul etmiyor. Diyor ki biz aile olarak bir kurban keselim. E, ailesinin durumu olmadığı için de bir kurban da ailesine kesmek istiyor. Nasıl bir yol izleyelim diye soruyor izleyicimiz Pınar Hanım. Buyurun hocam.
Beyefendinin, beyefendinin tercihi benim daha çok hoşuma gitti. Hanımefendi bu işe anlayış göstermeli. Hanımefendi şu anda mükellef değil. İnşallah önümüzdeki yıllarda hanımefendi de mükellef olur da ayrıca kendi adına keser.
Hocam mükellef hanımefendi. Hocam hanımefendi çalıştığını söylüyor, mükellef olduğunu söylüyor.
Ha, ha.
Ben de çalışıyorum diyor.
Şu anda mükellef ama beyefendi ne, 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 tamam ama hanımefendinin kurbanını ama kendi kurbanı.
Ben de evet ben de çalışıyorum.
Diyelim ki hanımefendininki kendi evlerinde kesiliyor. Beyefendi adına kesilecek kurban da ailesi evinde kesiliyor. E, böyle bir çözüm daha iyidir. Hanım kardeşimiz buna razı olsa hem kocasını da memnun etmiş olur, o aileyi de memnun etmiş olur.
Hocam bir izleyicimiz de şunu sormuş. Sürekli duyuyoruz. Sizin yayınınızda da söyleniyor. Kurbanda mükellef olmak ne demek? Bilmediğim için soruyorum. Ee, bunu biraz açıklar mı hocam diyor. Yani şimdi hanımefendi mükellef dediniz ya, bunu merak ediyor. Yani bir kimse kurbanla, kurban kesmekle nasıl mükellef olur? Neyi kastediyoruz?
Doğru Muhsin Bey, bunu evet tekrar oluyor ama e, tekrar tekrar da olsa değerli seyircilerimize iyi anlatabilmiş olmak için bunu tekrara ihtiyaç oluyor.
Evet.
Bor, bir kişinin borcundan, temel ihtiyaç maddelerinden başka nisap miktarı para, altın veya ticaret malına sahip olan kişi kurban kesmekle mükelleftir.
seksen gram.
Demek ki e, ne olacak? Borcundan, borcu olmayacak. İki, temel ihtiyaç maddeleri, hatta onlar da olmayabilir. Evi yok, arabası yok ama nisap miktarında parası var. E, o halde o kişi kurban kesmekle mükelleftir. Demek ki borcundan, temel ihtiyaç maddelerinden artı nisap miktarı paraya sahip olan kişi kurban kesmekle mükelleftir. Kurban kesmekle mükellef olduğu halde kesmeyen kişi bizim namazgahımıza yaklaşmasın.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Şu tehdide bakın. Kişi kurban kesme günlerinde kurban kesmekten daha değerli bir şeyle Allah'a yaklaşamaz. Kurbanlığın dam, kan, kanının damlası yere düşmeden o kişi bağışlanır. Kurbanlığın tüyleri sayısınca kesen kişiye sevaplar verilir. İmza Allah elçisi.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.